Çıkayım mı?
Mid öldü.
Tamam. Bekle B'yi. B de aynı köşede kal. Yerini değiştir sadece. Mid'de kal.
Eray çok iyi pozisyon. Öyle kal.
Flash attım.
Evet. Eray bırak A'yı Eray. Şey, Eray demişim Serdar.
Öyle mi?
Evet bırak.
Diğeri de burada.
Headshot'tı. Persona headshot'tı.
Bomba değildi o ya.
Hayır be. İki kişi geldi. İki tane B.
Serdar abi koşsana. Onun canı bir.
Tamam. Persona kaldı.
Vuramadı.
Aynı yerdeydi. Oradaydı. Yok.
Abi bu her şeyi yapar bu ya.
B'deydi. AWP'ydi. Bekliyor seni. Pikleme pikleme. Seni bekliyor AWP ile.
Ace bu arada vursam.
Bek.
Helal
Helal adam.
Helal be. Yine
be.
Sen adamsın.
arkan dönük vuramadı.
Harbiden.
Ulan kimse clarsa sk**k diyemez ulan.
Adamsın. Öyle bir söyledi ki.
Serdar boğazıma kaçtı lan, sigara içiyordum.
Öyle bir söyledi ki. Yemin ederim ben suçlu hissettim kendimi. Kimse bana
Hop hop.
Abi bu Klars ace atmaktan sıkılmadı yalnız.
diyemez.
<chuckles> Helal.
La.
Sus lan köpek.